Bazılarımız 1986'da yetişkin, bazılarımız çocuk ya da gençti ve bazılarımız henüz hayatta değildi. Bu nedenle dünyanın en ölümcül nükleer felaketi olan Çernobil ile ilgili farklı anılara sahibiz. Bu farklılıkları yok sayarak senaryo yazarı Craig Mazin ve yönetmen John Craig 5 bölümlük miniseri Çernobil belgeselini yarattı. Çernobil belgeseli son günlerde bu kadar ünlenince bireyler de Çernobil faciası ile ilgili araştırmalar yapmaya başladılar. İşte Çernobil faciasının en detaylı anlatımı. Faciadan sonra yayınlanan raporlara göre tesisin 4. reaktöründe 26 Nisan 1986 sabahı erken saatlerde meydana gelen kaza operatörlerin tesis prosedürlerine aykırı hareket etmelerinin sonucu gerçekleşti. Operatörler tesisi yeterli güvenlik önlemleri alınmadan ve prosedürü güvenlik personeli ile uygun şekilde koordine etmeden veya iletmeden çok düşük güçte çalıştırmışlardı. Bütün bu yapılan hatalar sonucu 1986 yılında 25 Nisan'ı 26 Nisan'a bağlayan gece yarısı eski Sovyetler Birliği'ne bağlı Ukrayna'da bulunan Çernobil Nükleer Güç Santrali'nin 4. ünitesi yapılan bir deneme neticesinde patladı. 4. reaktör tesise eklenen son yapıydı ve diğer reaktörlerin aksine en son Sovyet teknolojisine ev sahipliği yapıyordu. Söz konusu deneme neticesinde reaktörün tamamı hasar gördü. Söz konusu denemenin yapılma amacı jeneratör volanlarının enerjisinin acil durum soğutma pompalarını dizel jeneratörleri devreye girene kadar istenen voltajda 25 saniye süreyle besleyip beslemeyeceğini anlamaktı. 26 Nisan 1986'da Çernobil santralinde meydana gelen patlamada Hiroşima'ya atılan atom bombasından 400 kat fazla radyasyon atmosfere yayılmıştı. Kazadan sonraki 10 gün boyunca havaya büyük miktarda radyoaktif madde salınmıştı. Özellikle iki önemli izotop iyot 131 ve sezyum 137 halkın önemli miktarlarda doz almasına sebep olmuştu. Çevreye yayılan çoğu madde enkaz üzerinde toplanmıştı. Ancak daha hafif maddeler rüzgar ile taşınarak Ukrayna, Beyaz Rusya, Rusya ile İskandinavya ve Avrupa'nın bir bölümüne taşınmıştır. Felaketin ardından en çok radyasyona maruz kalan tasfiye memurlarıydı. Binlerce kişi santraldeki yangını söndürmek ve araç gereçleri çıkarmak için görevlendirilmişti.
Bu kişiler şimdi ciddi sağlık sorunlarıyla karşı karşıya. Birleşmiş Milletler'e göre bu kişilerden 9000'i Çernobil nedeniyle kansere yakalanacak. Uluslararası Çevre Örgütü Greenpeace ise bu sayının en az 90 bin olacağını belirtiyor. Felaket sonrası ilk 3 ayda 30 kişi yaşamını yitirmiş, 135 bin kişi bölgeden tahliye edilmiş, sonraki dönemlerde ise binlerce kişi kansere yakalanmıştı. Çernobil Nükleer Santrali 4 Şubat 1970 yılında Sovyetler Birliği tarafından o zamanlar Sovyet Sosyalist Cumhuriyet Birliği toprağı olan Ukrayna'da inşa edildi. Çernobil, dünyanın şimdiye kadarki en büyük nükleer kazası. Etkileri Türkiye'de bile hissedilmişti. Ukrayna'da 26 Nisan 1986 sabahında meydana gelen kazanın bilançosunu sizler için rakamlarla derledim. Kazanın ardından likvidatör olarak adlandırılan 600 bin zorunlu gönüllü nükleer tesis ve itfaiye görevlerinden sonra zorunlu olarak görev yapması istenen kişiler felaketin etkilerini en aza indirmek için görev aldı. Kaza sırasında tesiste görev yapan 134 kişi radyoaktif sızıntıdan yüksek derecede etkilendi ve bu tesis çalışanlarında kalıcı radyoaktif hastalıklara yol açtı. Bu kişilerden 28'i kazadan bir süre sonra hayatını kaybetti. Dünya Sağlık Örgütü yaklaşık 2200 çalışanın radyoaktif sızıntının zararları yüzünden zamanından daha erken öleceğini tahmin ediyor. Kazanın meydana geldiği çevrede yaşayan 116 bin kişi 1986 yılının devamında yaşadıkları bölgelerden tahliye edildi. Rusya, Ukrayna ve Belarus'ta 1990 yılından beri tiroid bezi kanseri teşhisi konan vakaların sayısı 6000'i aşmış durumda. Bu, istatistiksel olarak beklentilerin üzerinde. Uzmanlar tiroid kanseri tedavisinin kolay olması nedeniyle bu hastalığa yakalananların sadece %1'inin hayatını kaybettiğine dikkat çekiyor. Öte yandan Dünya Sağlık Örgütü'nün tespit ettiği tiroid bezi kanseri vakalarının ile kazadan etkilenen diğer bölgelerdeki kanser hastalığının artış oranı saptanamıyor. Uzmanlar ölçülebilir vakalarla tahminlerin birbirinden ayrılması gerektiğine dikkat çekiyor. Dünya Sağlık Örgütü'nün yaptığı model hesaplamaları sadece likvidatörler ve kazanın meydana geldiği bölgedeki çevre sakinlerini kapsıyor. Ayrıca başka kurumların yaptığı araştırmalar ve hazırladıkları raporlar kanser oranlarına ilişkin daha yüksek rakamları ortaya çıkarıyor. Böylelikle bir videonun da sonuna geldik. Bana destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bana vakit ayırdığınız için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.